TÜTÜNÜN kalitesi nasıl anlaşılır? Şu andaki konumuz o. E, tütünün kalitesi e, öncelikle çok e, sıkı içiciler bunu çok iyi bilirler. E, tadı, kokusu, tabii tütünün rengi de e, muhakkak önemlidir.
Etkili.
E, yetiştirilen bölge, e, o tütün e, ta ki e, tüketiciye gelene kadar ki kullanılan materyaller, e, hayvansal gübre çok önemlidir tütün kalitesinde öncelikle.
Yetiştiği yöre etkiler.
Yetiştiği yere çok çok etkilidir. O mevsimler çok çok etkilidir tütün üzerinde. Hani ben tüketici e, vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. E, Siz tütünü aldığınızda e, renk cazibesine öncelikle kapılmayın. Daha çok mükemmel sarı bir renk var, ben bu tütünü alayım, bunu kullanayım. Değil. Bazı e, renkli e, bazı tütünler vardır ki biraz daha kahveye çalan tütünler. E, çok kaliteli, e, boğazda hiç acılık bırakmayan, boğazı yakmayan tütünlerdir. Ha, bazen çok sarı bir tütün gelir. E, boğazınızı yakar, tütünden içtiğinizi anlayamazsınız. Öncelikle en iyi kaliteli tütünü siz içerek, ilk içerek anlarsınız. Boğazınızı yakmıyorsa, boğazınızı yakmıyorsa o tütün çok kaliteli bir tütündür demektir. Ha bir de siz onu tütünü içtiğinizde külü beyazsa, sonlara doğru sona kadar o sigaranız yanıyorsa, sönmeden o sigara yanıyorsa o kaliteli bir tütündür demek. Biz kalitesini bu şekilde anlayabiliriz. Yani e, renk de önemlidir tabii ki. Kokusu, boğazda, boğazda bıraktığı acılık. Ama bazen sigara vardır. Hiç boğazı yakmaz. Bazı sigara vardır. Rengi iyidir ama yakar.
Yakar. O da kullanılan katkı maddeleri ve sadece renk için yapılan müdahaleler sonucunda oluyor.
Aynen o şekilde. Kullanılan katkı maddeler, renk için yapılan müdahaleler tabii ki. Ha dediğim gibi yetiştirilen bölge, e, Adıyaman Çelikhan tütünü, e, Çelikhan bölgesi çok çok e, önemlidir bu konuda.
Peki doğası nasıl Çelikhan'ın?
E, doğası e, evet, e, kışları çok serttir. E, yazları ılıktır.
Yani tütünün yetişmesine uygun bir ortam var.
Tütün yetişmesine uygun bir ortam, bir hava vardır. Tütün e, bebek gibidir. Böyle emek isteyen e, bir e, içilen bir maddedir. Ama havası da çok elverişlidir Çelikhan havası. E, Bundan dolayı dedi saydığımız maddeler tütün kalitesini belirliyor ve etkiliyor da. Yani müşterilerimize söyleyeceklerimiz e, kalitesini
Peki fiyat anlamında e, fiyatı yüksek olan tütünler neden daha lezzetli oluyor veya daha içimi güzel oluyor? Ya da bu fiyatı belirlemedeki ana etken ne? İkisi de tütün sonuçta.
Ya ikisi de tütün deyip geçmeyeceğiz tabii buna. E, kalite kalite tütün vardır. Biz tütün yetiştirildiğinde e, tütün e, tüketiciye ulaşana kadar ki üç dört ayrı kısmı vardır. Kısım deriz biz onlara, bölüm deriz. E, en dipteki, en ortadaki, en üstteki e, kısım dediğimiz. En üst kısım tütünlerin, tütün yaprakları en kaliteli yapraklardır. İçimi e, en kaliteli olan içimdir. Tabii orta kısım da, alt kısım da kalitelidir. Rengini ve tadını, kokusunu en iyi şekilde üst kısım verir. E, ondan dolayı bu fiyat e, aralıkları aralarında bazen bir oynama olabiliyor. Yani illaki o tütün bu tütün değil. Tütünün de kademeleri vardır.
Yani bu şekilde e, tütün fiyatları da belirlenmiş oluyor.
Tütün fiyatları da belirleniyor yani. Aynen. Aynen.